Sevgili gençler merhaba. Milli Eğitim Bakanlığı'nın yayınlamış olduğu tekrar testlerinin ikincisinde ve ikinci kısımda yedinci hafta sorularında birlikteyiz. on birinci sorudan devam ediyoruz. İngiltere Kraliçesi birinci Elizabeth ve Fransa Kralı Louis'nin iki tane sözünü vermiş soruda. İpek ve baharat yolu Osmanlı eline geçmişti. Yeni ticaret yolları bulmak bizim için şart olmuştu. Denizcilik alanındaki gelişmeler ve gelişen pusula ile yeni yerlere gidebildik. Bulunduğumuz yeni yerlerin kaynaklarını ele geçirdik. Şimdi rakiplerimize karşı limanlarımızı korumak için savaşmalıyız. Ekonomimizi güçlendirmek için yeni yerlere gitmeliydik ve bunu başardık. Gittiğimiz yerlerdeki ürünleri Avrupa'ya taşıyıp gelirlerimizi artırdık. Amerika, Hindistan ve Uzak Doğu'daki bölgeleri ele geçirmek için aynı bizim gibi düşünen İngiltere, Hollanda ve İspanya ile savaşımız gerekir. Savaşmamız gerekir. Buna göre aşağıdaki yargılardan hangisine ulaşılamaz? Keşfedilen yerlerdeki kaynaklar Avrupa kıtasına taşınmıştır. İki paragraftan da bu cümleler var, çıkartılabiliyor. İngiltere ve Fransa sömürgeci yarışta birbirlerini rakip olarak görmemiştir. Tam tersine birbirlerini rakip olarak gördüklerine şahit oluyoruz. Osmanlıların ticaret yollarına hakim olması İngiltere'yi başka arayışlara itmiştir. Evet, başka yolları denemişler. Fransa yeni sömürgeler elde etmek için savaşmayı göze almıştır. Hakeza İngiltere de aynı şeyi söylüyor. İngiltere ele geçirdiği yerleri savunma amacındadır. Savaş sebebi olarak da bunu belirtmişler. Doğru cevabımız Bursa olarak çıkmakta. on iki. Ünlü Türk denizcisi Barbaros Hayrettin Paşa'nın İstanbul Tersanesi ile ilgili görüşleri. Devletin birçok liman şehrinde tersanesi vardı. Ama büyüğü Haliç üzerindeki tersaneydi. Bu tersanenin dünyada eşi yoktu. Hiçbir tersane burası kadar gemi kızaklayamaz, işçi çalıştıramazdı. Akla gelebilecek her türlü sanat erbabı mevcuttu. İşçilerin çoğu Hristiyan esirlerdi ama bedava değil, ücretle çalıştırırlardı. Ücretlerini biriktirenler değerlerini öderler, hür olur, memleketlerine dönerlerdi. Ustaların ve mühendislerin hepsi Türktü. Tersanede çalışanların sayısı yirmi binden az değildi. Murat edilse bir yıl içinde Venedik donanmasının bir eşini inşa etmek ve donatmak mümkündü. Gerçi İstanbul Tersanesi'nin şöhreti dünyayı tutmuştur. Venedik kafiri bile Hakan'ımızla sulh içinde olduğu demlerde bu tersaneyi kadırga ısmarlardı. Ancak gözle görüp içine girmedikçe azametinin derecesini takdir edememiştim. Böyle bir tersane bu kadar zengin bir devletle her şeyi yapmak ve Allah'ın izniyle başarmak mümkündü. Barbaros Hayrettin Paşa'nın özellikle e, liman şehirlerindeki tersanelerden bahsettikten sonra en büyüğü olan Haliç'i hakkındaki ayrıntılı bilgilerini vermiş soruda bize.
Venedik denizciliği örnek alınmıştır. Osmanlı okyanus denizciliğinde ilerlemiştir. Osmanlı tersaneleri İstanbul'da toplanmıştır. Osmanlı Devleti tersanelerinin yetersiz kaldığı durumlarda gemi ithal etmiştir. Aslında bütün bunlar tam ters bilgileri verilmiş ama Denizli'ye bakıldığı zaman üretim kapasitesi açısından İstanbul Tersanesi'nin o dönemde rakibinin olmadığı e, açıkça yazılıyor. Hatta belli devletlerin de Osmanlı Devleti'ne gemi ısmarladığı sipariş verdiği söylenmiş paragrafta bize doğru cevabımız Denizli. on üç. Hollandalılar ve İngilizler başlangıçta iyi silahlanmış yelkenli ticaret gemilerini savaşlarda kullanarak donanmalarındaki gemi sayılarını artırmışlardı. on yedinci yüzyıl sonlarına kadar devam eden savaşlarda tüccar kaptanlara güvenilmeyeceğini anlayan bu iki devlet askeri disiplini sağlamaya yönelik tedbirler aldı. Bunun için tüccar kaptanların yerine deniz subayları tercih edildi ve savaşta tüccar gemilerine duyulan bağımlılık azaltıldı. Böylece savaş gemisi yapımı başlatılarak savaşta kullanılan ticaret gemileri tasfiye edildi. Artık okyanuslarda yelkenli savaş gemileri donanmanın esasını oluşturdu. Bu metne göre ticaret gemilerinden savaş gemilerine giden süreçle ilgili olarak aşağıdaki yorumlardan hangisine ulaşılamaz? E, yapılan değişikliklerin deniz savaşlarında başarıyı sağladığıyla alakalı bir bilgi yok. Ticaret gemilerinin askeri amaçla kullanıldığı bilgisi var. Daha önceden böyle yapılıyormuş. Yine tüccar kaptanlar yetersizlik nedeniyle daha çok e, disiplin edilmiş bir donanmaya sahip olması gerektiği anlaşılmış. on yedinci yüzyılda savaş gemilerinin önem kazandığı bilgisi yine var paragrafta. İngiltere ve Hollanda'nın deniz gücünü geliştirdiği ile alakalı bilgi verilmiş. Ama yapılan değişikliklerin deniz savaşında başarıyı getirip getirmediğine dair somut bir cümle olmadığı için doğru cevabımız Adana olarak çıkıyor. on dört. Avşar Türkmenlerinden Nadir Şah'ın İran'da yönelime geçmesi İran'ın yeniden güçlenmesini sağladı. Rusya, Azerbaycan topraklarını yeniden İran'a bırakmak zorunda kaldı. Nadir Şah'ın ölümünden sonra zaten birlikten mahrum bırakılmış olan Azeri Türkleri Şirvan, Şeki, Taliş, Karabağ, Kuba, Gence, Revan ve Bakü hanlıklarını kurarak bağımsız küçük devletler durumuna geldi. Daha sonra tehditle karşılaşan Azerbaycan hanlıkları mektuplar göndererek Osmanlı Devleti'ne bağlılıklarını gösterdi. Bu dönemde Osmanlı devlet adamları Azerbaycan ve Dağıstan'ı da hakimiyet altına almak istemişler fakat başarılı olamamışlardır. Gürcistan üzerinden Azerbaycan'a hakim olmak isteyen Rusya bunu başaramayınca Osmanlı ve İran devletlerinin iç sorunlarıyla uğraşmalarından faydalanarak Azerbaycan'ı işgale girişti. Rusların Azerbaycan'ı işgalini engelleyemeyen Osmanlı Devleti ve İran yakınlaşma politikasına yöneldi. Rusya'nın güneye inerek İngiltere'nin sömürgelerini tehdit etmesi ihtimaline karşı İngiltere, Osmanlı ve İran devletlerini Rusya'ya karşı destekleme yoluna gitti. Yukarıdaki metinle ilgili olarak aşağıdaki yargılardan hangisine ulaşılamaz?
Azerbaycan toprakları devletlerin nüfuz mücadelesi neden olmuştur. Hem İran hem Osmanlı hem de Rusya arasındaki mücadele paragrafın ana fikridir. Nadir Şah Osmanlı Devleti ile dostane ilişkiler kurmuştur. Rusya yayılmacı bir politika izlemiştir. Osmanlı, İran, İngiltere Rus yayılmacılığına karşı olmuşlardır. Nadir Şah'ın ölümü Azerbaycan'daki siyasi birliği sona erdirmiştir. Bakıldığı zaman verilen e, şıklarda Nadir Şah'ın ölümünden sonra özellikle siyasi birliğin dağıldığından bahsediyor. Hanlıkların kurulduğundan bahsediyor. Azerbaycan'ın nüfuz mücadelesine e, girdiğinden bahsediyor. İşte yayılmacı bir politika izleyen Rusya'dan bahsediliyor. İngilizlerin, Osmanlı'nın ve İran'ın kendi aralarındaki mücadeleyi bir kenara bırakıp Rusya'ya karşı birlikte hareket etmeye başladıklarından bahsetmiş ama Nadir Şah'ın Osmanlı Devleti ile dostane ilişkiler kurduğuyla alakalı paragrafta bize herhangi bir bilgi vermediğinden dolayı doğru cevabımız Bursa. on beşinci soru. Osmanlı Devleti Karlofça Antlaşması ile ilk defa yabancı devletlerin arabuluculuğunu kabul etmek zorunda kalmıştır. Bu kabullenme bir zamanlar hiçbir devleti kendisine eşit görmeyen Osmanlı için bir yıkım olmuştur. Aynı zamanda ilk büyük toprak kaybının da yaşandığı bu antlaşmayla Osmanlılar bir daha toparlanamayacağı uzun bir savunma dönemine girmiştir. Karlofça'da ilk kez müzakere yoluyla bir antlaşma imzalamak zorunda kalan Osmanlı Devleti artık Avrupalılar için tehlike olmaktan çıkmaya başlamıştır. Bu antlaşmadan sonra Osmanlı Devleti daha önceki dönemlerde önem vermediği İngiltere, Hollanda ve Fransa gibi Avrupa devletlerinin siyasetlerinin etkisinde kalmaya başlamıştır. Buna göre Osmanlı Devleti Karlofça Antlaşması ile itibar kaybına uğramıştır, diplomatik üstünlüğünü kaybetmiştir, denge siyaseti izlemeye başlamıştır. Henüz denge siyasetiyle alakalı bize bir bilgi vermediğinden dolayı bir ve ikinci öncülü doğru kabul edip doğru cevabı C şıkkına ulaşıyoruz. on altıncı soru. otuz yıl savaşları sonunda Fransa artık Avrupa siyasetine yön veren devlet konumuna yükselirken İngiltere de Batı dünyasında etkili olmaya başlamıştır. Vestfalya Barışı ile bazı Avrupa ülkeleri topraklarını genişletirken özellikle Almanya'da gerileme ve iç karışıklıklar başlamıştır. Bu antlaşma ile Avrupa'da dini etkenlerin yerini modern diplomasi almış ve uluslararası alanda modern devletler hukukun temelleri atılmıştır. Artık evrensel imparatorluklar yerini ulusal krallıklara ve ulus devletlere bırakmıştır. Buna göre hangi yargılara ulaşılabilir? Güç dengeleri değişmiştir. Evet. Almanya otoritesini kaybetmiştir ve bölünmeler gerçekleşmiştir. Bu da doğru. Demokratikleşme çabaları başlamıştır. Bununla alakalı henüz daha e, net bir bilgi vermediğinden dolayı doğru cevabımız Denizli olarak çıkmaktadır. on yedinci soru bir harita sorusu.
Avrupa'daki ve Asya coğrafyasındaki e, devletlerin özellikle sömürgeleri, sömürge bölgelerinden haritalar vermiş. Bakın e, Asya coğrafyasına bakıldığı zaman İngiltere'nin, e, İspanya'nın ve Portekiz'in buralarda sömürge bölgeleri oluşturduğuna şahit oluyoruz. Sömürgeciliğin gelişimiyle ilgili verilen harita incelendiğinde aşağıdaki haritalardan hangisine ulaşılamaz? Avrupa devletlerinin bazıları deniz aşırı bir yayılmacıya yönel, yayılmacılığa yönelmiştir. Doğru. Kuzey Amerika'da Portekiz, Orta Amerika'da ise İspanya'nın sömürgeleri bulunmaktadır. Amerika'ya bakıldığı zaman haritalara göre, bayraklara göre bu bilgiye de ulaşıyoruz. Fransa en az sömürgeye sahip devlet konumundadır. Fransa'ya bakıldığı zaman Fransa şöyle bir haritası var. Diğerlerine daha az bir sömürgesi olduğuna şahit oluyoruz. Afrika'nın tamamı sömürgeleştirilememiştir. Özellikle Kuzey Afrika sömürge coğrafyası değil henüz daha bu dönemde. İngiltere üzerinde güneş batmayan imparatorluk unvanına ulaşılmıştır. Bakıldığı zaman bu bilgiden özellikle on sekizinci yüzyılda böyle bir bilgiye ulaşmıyoruz. Bu daha çok bizim için on dokuzuncu yüzyıl bilgisidir. Doğru cevabımız Edirne. on sekiz. dördüncü Mehmet döneminde ülkedeki kötü gidişata çözüm bulmak amacıyla yaşı ilerlemiş olmasına rağmen Köprülü Mehmet Paşa'ya sadrazamlık teklifi götürülmüştür. Valide Sultan, her şeyi kökünden tutup çözümleyecek bir elin yokluğundan ülkemizde de her şey yok olmak üzeredir. Böyle bir durumda söylendiği gibi devletin yükünü kaldıracak kadar kendinde cesaret ve akıl buluyor musun? Köprülü Mehmet Paşa, düşünmem lazım Valide Sultanım. Köprülü Mehmet Paşa'nın teklifi hemen kabul etmez ve bazı şartlar öne sürer. Paşa, cevabın ne ola? Padişahımız ve annesinin hakkımdaki güvenlerinin sarsılmaması, isteklerimin padişah tarafından hemen kabul edilmesi, hakkımdaki şikayetlerde önce bana sorulması, sözlerime itimat edilmesi, atayacağım kim, e, kişilere karışılmaması şartıyla bana layık gördüğünüz sadrazamlık görevini kabul ediyorum. Köprülü Mehmet Paşa'nın şartları kabul edilmiş ve Paşa sadrazamlık görevine başlamıştır. Ufak bir tiyatral giriş var burada. Sadrazam e, Köprülü Paşa'nın e, şartlar öne sürerek tahta geçen ilk e, sadrazam olma özelliğini bize birazcık tiyatral bir metinde vermişler. Hangisine ulaşılamaz diyor. Devletin zor dönemden geçtiğine ulaşabiliyoruz. Valide Sultan'ın etkinliğini artırdığını, padişah yerine konuştuğuna şahit oluyoruz. E, sadrazamlık makamının zor görev haline geldiği, özellikle kelle koltukta sava- e, mücadele ettiklerini biliyoruz. Padişah otoritesinin kalmadığına yine şahit oluyoruz ama devlet yönetiminde Türk olmayanlara görev verilmediği ile alakalı bize herhangi bir paragrafta bilgi verilmediğinden dolayı doğru cevabımız Adana olarak çıkıyor.
on dokuz. bin yedi yüz yetmiş dörtte imzalanan Küçük Kaynarca Antlaşması Osmanlı Devleti'nin imzaladığı en ağır antlaşmalardan biri olmuştur. Bu antlaşma öncelikli olarak Kırım'ın Osmanlı Devleti ile olan bağlılığına son vermiş, Kırım'ı müstakil bir hanlık haline getirmiş ve böylece Kırım Osmanlı Devleti'nin himayesinden çıkmıştır. Osmanlı Devleti ise Yeniçeri Ocağı'nın yozlaştığı dönemde askeri boşluğu dolduran Kırım'ın askeri kuvvetlerinden mahrum kalmıştır. Bununla beraber dini bakımdan Kırım'ın halifeye bağlılığı devam etmiş ve her iki devlet de Kırım'ın iç işlerine karışmamıştır. Rus ticaret gemileri boğazları kullanacak, Karadeniz ve Akdeniz'de serbestçe dolaşabilecekti. Ruslar diğer devletlere verilen imtiyazlardan istifade edecek, gerekli yerlerde konsolosluklar açabilecekti. Diğer taraftan Osmanlı Devleti Rusya'ya savaş tazminatı ödeyecekti. Paragraf da bize Küçük Kaynarca Antlaşmalarının maddelerini vermiş, hangi yargılara ulaşılamaz diyor. Kapitülasyonlardan yararlanmaya başladığını biliyoruz Rusya'nın. Kırım'ın bağımsız bir hanlık haline geldiğini biliyoruz. Karadeniz'in Türk olma özelliği sona ermiştir çünkü Kırım bağımsız olduğu için artık Osmanlı toprağı değildir. Osmanlı Devleti halifelik makamının gücünden yararlanmaya çalışıp buradaki Müslümanların üzerindeki nüfuzunu devam ettirmeye çalışmıştır. Ama bakıldığı zaman Osmanlı Devleti Kırım'ın Rusya'ya ait olduğunu kabul etmiştir maddesi henüz Küçük Kaynarca'da değil. Bu daha çok arkadaşlar Yaş Antlaşması'yla gerçekleşecektir. Henüz Yaş Antlaşması imzalanmamıştır. Doğru cevabımız Adana. yirminci ve son sorumuz. Avrupa'da Protestanlığın ortaya çıkması ile papalık Hristiyanların üzerindeki dini, politik ve ekonomik üstünlüğünü kaybetmiştir. Böylece Hristiyanlığın devlet ve toplum hayatındaki etkisi azalmış ve sekülerleşme adı verilen kavram ortaya çıkmıştır. Antik Roma'da kullanılan haliyle kutsal olanın dışına, yani dünyevi olanı, dini olmayanı anlatan bir kavram olan sekülerizm, on yedinci yüzyıl sonrasında giderek devlet ve kilise hukukunun ayrımını anla, e, anlamında kullanılmıştır. Avrupa'da sekülerleşmenin uygulanarak dini kurumlar ile sembollerin egemenliğinin kaldırılması uzun bir sürece gerçekleşmiştir. Buna göre e, sekülerleşme laikliğe giden süreci başlatmıştır. Doğru. Protestanlık Katolik Kilisesi'nin halk üzerindeki gücünü zayıflatmıştır. E, mezhep çatışmaları sona ermiştir. Bakıldığı zaman e, bir ve ikinci şıkkı ulaşıyoruz. Protestanlığın Katolik Kilisesi'nin işte nüfuzunu, gücünü kırdığına da şahit oluyoruz ama mezhep çatışmaları sona ermemiştir. Tam tersine hala bile Avrupa'da bazı noktalarda mezheplerin birbirleriyle mücadelesine şahit oluyoruz. Doğru cevabımız Ceyhan. Milli Eğitim Bakanlığı'nın yayınlamış olduğu tekrar testlerini birlikte çözdük. Sizlere kolay gelsin.